Öncelikle herkese selamlar dostlar. Bugün underrated bir oyun olan Cargo Commander hakkında konuşacağım. Hazırsanız videoya geçelim.
Düşünürünüz.
Oyun verdiği hissiyat bakımından uzay temalı bir oyun olduğunu hissettiriyor. Oyundaki amacımız sahip olduğumuz uzay gemisiyle uzaydaki belli bölgelerde bulunan başıboş konteyner tarzı şeylerden gerekli malzemeleri toplamak. Bildiğin uzay hurdacısıyız denilebilir. Bu konteynerları uzay gemimizin manyetik gücünü kullanarak kendimize çekebiliyoruz ve kısıtlı süre içerisinde o konteynerlardan toplayacağımızı toplayıp eve dönüyoruz. Şayet geç kalıp dönemezsek uzayda bir solucan deliği açılıyor ve konteynerlar parçalanıyor. Biz de uzay boşluğunda boğuluyoruz. Oyundaki genel mantığı böyle anlatabilirim. Oyunun içinde kendimizi geliştirmek için bir menü var. Fazla sade gibi duruyor ancak ben kullanışsız olduğunu düşünüyorum. Biraz daha grafiksel bir menü olsa güzel olurmuş. Ama oyunun çok basit olmasından dolayı pek sorun olarak görmedim diyebilirim. Oyundaki atmosfer, müzik ve sesler biraz da olsa Portal iki ve Valley'i hatırlattı bana. Söylediğim şeylerle alakalı benzerlik yok denilebilir ama ben nedense böyle anımsadım. Bunun dışında oyunda ne kadar çok el atarsanız o kadar farklı çeşitlilikte eşya çıkıyor. Topladığımız bu eşyalarsa aslında kullanabileceğimiz eşyalar değil. Daha çok deneyim puanı görevi görüyorlar. Ne kadar farklı tarz eşya toplarsak o kadar çok level atlıyoruz. Konteynerların içinde belli başlı canavarlar var fakat çeşitli olmadıklarından her konteynerde aynılar. Ama bu tarz bir oyun için yeterli iş görüyorlar diyebilirim. Ayrıca farklı sektörlere gidebiliyoruz ama ben pek fark göremedim. Sadece adları değişiyor ve konteynerlar bir tık farklılaşıyor gibi. Oyun bu anlattığım özellikleriyle çok uzun saatler oynatacak bir oyun olmasa da sizlere birkaç saat keyifli vakit sunabiliyor. Özellikle keşif hissiyatı, yeni eşyalar aramak ve bir konteynerden diğer konteynere geçtiğinizde farklı bir boyuta geçmiş gibi hissettirmesi oldukça iyi. En azından ben iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ancak tabii ki de bu haliyle de yetersiz bir oyun olduğunu da düşünüyorum. Çünkü sunulan şeylerden çok daha fazlası sunulsa, ne bileyim mesela keşfedebileceğimiz eşya ve mekanların daha farklı olması gibi. Oyunda yaptığımız bir şey olsa da bunu ne için yaptığımız da belli değil mesela. Sadece skor kastırıp level atlanıyor benim gördüğüm kadarıyla. Oyun bu konuda fazla amaçsız bırakıyor sizi. Belli amaçlara hizmet edebilsek ortaya çok daha güzel bir iş çıkabilirmiş. Bu haliyle mantığı iyi gibi duran bir oyun ancak diğer taraftan baktığımızda da oyun olsun diye var olan bir oyuna benziyor. Yine de her şeye rağmen ortaya kötü olmayan bir iş çıkarılmış. Denemek isterseniz tavsiye ederim efendim. Bu videoluk bu kadar dostlar. Sizler bu oyun hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.